Evet.
Konuşacak mıyım? <laughs>
Anne ya.
Sevgili dostlar, ne bileyim, konuşmam gerekiyormuş ama ben konuşamadım.
Konuşman gerekiyor işte ya.
Hakkınızı helal edin, ne yapayım? Dostlar, bütün güzel bohça böreklerimiz hap hazır. Bakın şöyle bir tanesini alıyorum üstten ve sizin için şöyle açıyorum. Bakın çıtır çıtır. Ne kadar güzel bakın. Böyle o kadar çıtır ki.
Ver bari yarısını da yiyeyim anne.
Harika harika. Tek tek bakın tel tel harika çıtır çıtır. Böyle yumuşacık bak. Pastanelere neye gitmenize gerek yok. Evinizde de harika böyle börekler yapabilirsiniz.
YouTube kanalında, Facebook'ta, Instagram'da bizi bulabilirler. Kanalımızı sosyal medyalarınıza paylaşıp önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Dostça kalın.